Teğmenken İskenderun radar mevziinde e, daha en, en küçük rütbeli benim orada. Orada bir binbaşı vardı. Harekat eğitim kısım amiri, komutandan sonra gelen kişi. İki numara. Tabldot'ta ki subay tabuldotu zaten orada subay çok az. Radarlar on on beş tane subay olur. doksan yüz civarında astsubay olur. Radarlar astsubayların omuzu üzerindedir. Teknik sınıfı olduğu için. Onlar on, yani dokuz on kişi subay tabuldotunda binbaşı, o binbaşı komutan da orada yarbay. Diğerleri benden büyük hepsi. Gürcan sen Atatürk'ü seviyor musun diye soru sordu bana.
Hmm.
Yani ne alaka şimdi yemek yerken orada niye başkasına sormuyorsun da Gürcan sen Atatürk'ü seviyor? Bunu da yazdım. Bunu da biz sosyal medyada yayınladık. Yani sanki öyle bir şey var e, insanlarda. Yani dindar insan, dindar insan Atatürk'ü sever veya sevmez. Bu onu hiç ilgilendirmez. Severim veya sevmez. Ama bu insanlar, bu insanlar e, dindar insanlar üzerinde baskı kurmak için Atatürk cobunu kullanıyorlar. Ben bunu çok yazdım, çok söyledim. Bunu bir cop haline getirmiş, bir sopa haline getirmiş. Güya aklı sıra bunun ile o dindar insanı ezecek veya sindirecek. Ne yazık ki böyle bir şey var. Yani ben tabii hiç umursamadım öyle bir şey sorduğu zaman. Sevdiğim tarafları da var, sevmediğim tarafları da var dedim. Niye dedi? E dedim ya bin dokuz yüz seksen dört veya seksen beş.
Bu seksenli yıllar mı?
Teğmen rütbesindeyim daha yani. İşte. Sevdiğim tarafı da var, sevmediğim tarafı da var dedim. Ne var? Dedim ya Kurtuluş Savaşı. Yani bunu kim takdir etmez ki? Koskoca Kurtuluş Savaşı verilmiş. Koskoca Cumhuriyet kurulmuş. E ama dedim ya içki içmesinde sevecek halim yok dedim. Hiçbir şey söyleyemedi. Yani içki içmesinde sevecek halim yok dedim yani. Ben orada içki içmesinden hoşlanmadığımı ifade ettim.